Peki eski Safiye benimle çimlerde yürümek ister miydi çıplak ayak?
Ay Naci, ne eski Safiye ne de yeni Safiye öyle bir şey yapmazdı. Bilirdi çünkü ikisi de hasta olacağımızı, yapma.
Naci bilmiyor ama.
Ah Naci,
Ne eski Naci ne de yeni Naci.
ne yapıyorsun Allah aşkına? Çimenler hep çorapların leke olacak, hasta olacaksın. Yapma. Naci ne olur.
Safiye'm örtünde yanındayım. Biliyorum yapabileceğini. Yapmazsan da üzülmem ama ben biliyorum yapabilirsin.
Ben onlar gibi değilim Naci. Yani normal insanlar gibi değilim biliyorsun, yapamam bunları. Özür dilerim.
Sen kimsenin yapamadığı bir şeyi yapıyorsun ama Safiye.
Ne yapıyormuşum?
Bana her baktığında kalbimi yerinden oynatıyorsun Safiye. Bak şuradaki genç delikanlıdan daha hızlı çarpıyor benim nabzım. Bunu sadece sen yapabilirdin. Sadece sen. Kimse bana 17 yaşında hissettirmezdi. 17 yaşında hissedemezdim sana her baktığımda tekrar tekrar aşık olmasaydım Safiye. Aa,
Ay! Ay bu nereden çıktı Naci? Ay, ay örtüme bastı hep Allah'ım. Sen nereden çıktın? Al şunu Allah aşkına.
Gel, gel buraya, gel buraya gel. Abla sizin ne işiniz var burada?
Ne demek ne işiniz var? Allah Allah, geldik işte normal insanlar gibi oturacaktık çimenlere. Senin köpeğin gelip de benim örtümü kirletmesi.
Nasıl yani? Sen çimenlere mi oturacaktın sahiden?
neredeyse olacaktı.
Pardon ya, ne bileyim herhalde senin kokunu aldı, tanıdı, o yüzden üstüne koştu.
Bence kokusundan değil seni sevdiği için sana geldi Safiye.
Neyse. Gel bakalım.
Abla, ben bizden iki sokak ileride bir ev buldum. Köpeğe de uygun. Hazır eşyaları da var. Oraya taşınacağım. Merak etme yani, seni onunla yaşamaya zorlamayacağım. Zaten hayatım boyunca zorlandın. Bir de aynısını ben yapmayayım sana. Akşam eşyalarımı toplarım. Uzakta da olmayacağım. Sıkıntı yok yani. Gel.
Han! Hiçbir yere gitmiyorsun. Ne sen ne de o.
Nasıl?
Yukarıda kalacak. Aşağı inmeyecek. En azından bir süre. Yani ben alışana kadar.
Abla? Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Tamam. Yaklaştırma şunu bana.
Tamam.
Zille. Yaklaşma, bu da sırnaşıyor hemen.
Gel bakalım bu tarafa gel.
Heh. Yaptırdıklarına bak bana ya. Suratı da güzel. Allah'ım ya Rabbim.